Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere özellikle mevsimin yağışlı geçtiği dönemlerde domates yapraklarında külleme, mildiyö ve kırmızı örümcek zararına etkili olan doğal bir fungusitten bahsetmek istiyorum. Bu ürünü mevsimin yağışlı geçtiği dönemlerde domateslere veyahut da bitkilerinize veyahut da e, bağ, üzüm tarzı ürünlere önleyici ürün olarak ya da hastalıkla veyahut da zararlı bulaştıysa bunlardan kurtulmak için uygulayabilirsiniz. Özellikle bakın bizler şu an domates yapraklarımızı uyguladık ve şimdi sizlere bunun nasıl uygulandığını göstereceğim. Göstermeden önce değerli arkadaşlar sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip size destek olmayı lütfen unutmayın. Şu an uygulayacağımız ürün değerli arkadaşlar toz kükürt. Toz kükürt biliyorsunuz ki hem bir fungusit hem akarisit özelliği bulunmaktadır. Bunu mevsimin yağışlı geçtiği dönemlerde bitkilere yapraktan bu şekilde uygulayabilirsiniz değerli arkadaşlar. E, yaprakların ıslak olmamasına özen gösteriniz ve hava sıcaklığının otuz derecenin üzerinde olmamasına özen göstermenizi istiyorum. Hava sıcaklığı yirmi beş derecenin altında olursa uygularsanız daha sağlıklı olur ve havanın akşam serin saatlerinde veyahut da sabahın serin saatlerinde, serin dediğimde havanın beş derecenin altına düşmüş sıcaklıkta veyahut da eksi dereceye düşmüş sıcaklıkta kesinlikle uygulamanızı istemiyoruz. Bunu bitkilere uyguladığınız zaman bitkiler hem mildiyöden hem külleme hastalığından kurtulmuş olur ve daha iyi verim sağlar. Peki bizler bu e, toz kükürtü nasıl uyguluyoruz değerli arkadaşlar? Mesela onu gösterelim. Bakın zaten biz bu şekilde domateslerimize normalde uyguladık. Hemen tekrardan sizlere göstereyim. Elinize bu şekilde küçük bir süzgeç alabilirsiniz. Tabii işletmeniz büyükse büyük süzgeçler de uygulayabilirsiniz. Hatta e, bunu genelde işletmeler, bunların ekipmanları var. Onlarla uyguluyor. Bakın şu şekilde arkadaşlar yaprakları uyguluyorsunuz. Bakın şu şekilde gösterelim. Bakın bunlar bizim çuvala dikmiş olduğumuz şeyler. Hı. Bu şekilde uygulamalar yaptığınızda değerli arkadaşlar ürünleriniz daha sağlıklı olur ve daha iyi verimli olmuş olur. Ee, yağışlı havalarda uygulamanızı önermiyoruz. Neden yağışlı havalarda uygulamayın diyoruz? Çünkü eğer ki hava yağışlı olursa zaten bunu hem yapraklardan yıkar veya da yaprakları aşırı derecede yapıştırdığı zaman yaprak yanıklarından meydana getirir. Havanın aşırı derecede sıcak olduğu saatlerde de uygulamayın arkadaşlar. Fitotoksik etki meydana getirir. Bu da aynı şekilde yaprak yanıklıklarına meydana getirir. Bu da bitkinizin e, yanmasına, e, yaprakların çürümesine e, sebep oluşturur. Kırmızı örümcek için de zararlıdır. Hani yani zararlı dedim, kırmızı örümceği öldürür. Yani o açıdan kırmızı örümcek için zararlı. Bizim için faydalı çünkü bitkilerimiz kırmızı örümcekten kurtulacaktır ve bizim için de daha faydalı olacaktır değerli arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlar asidik olmayan alkali topraklarda e, toz kükürt toprağın pH'sini düşürmek için de kullanılabilen bir üründür. Bunu o açıdan da kullanabilirsiniz. Sizler de değerli arkadaşlar sağlıklı ve güzel bir üretim yapmak istiyorsanız bizi sayfamızdan takip edebilirsiniz ve sayfamızda bu tarz içerikleri izleyip e, bitkilerinizi uygulayabilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.